Rag iyo dumar badan badweyntay kuwada rogmeen, kuwow kasoo reebay Rabbi hege
Bir anne, sımsıkı sarıp sarmaladığı bedeni kendisine çekip kokluyor ikide bir. Dal gibi incelmiş parmakları kavramaya mecalsiz, göz bebekleri umutsuz. Kurumuş dudakları duaya niyetlenemiyor bir türlü. Aklından yüreğine akan, bir türlü ağzından dışarıya çıkamayan niyazının tek nedeni, açlıktan kemikleri sayılan yavrusu. Oysa yapardı. Aslan kesilip avazı çıktığı kadar kükreyip biricik yavrusunu korurdu. Bedenini siper eder, önüne geçerdi ölümün. O bir anneydi. Kucağındaki yavrusu için her şeyi yapardı. Ancak kurumuş toprağın, kuraklığın çaresi yoktu. Irmaklar bile kurumuş, yalnız yüzde ikisi ekilen, biçilen ülke toprağında ot bile bitmiyordu. Şimdi çaresizdi, derbederdi. Sağına soluna bakıp gözlerini bebesinin gözlerine kenetlediğinde gözyaşı bile kuruyordu. O anneydi. Kucağında gitgide kuş gibi hafifleyen beden ise günden güne ölümün sıcak nefesi bir adım ötesindeydi. Şaşkındı. Bir hamleyle bulabildiği iki lokmanın yalnızca kırıntılarını ağzına götürebiliyordu. Yiyebildiği kadar değil, verebildiği kadar lokmasını yavrusuna veriyordu. Gülmenin adı siyahtı buralarda. Gözyaşının adı açlık, acı ise buralarda günde üç öğün. Canlı namına bir deri, bir kemik, üç beş keçi, toprağın üzerine düşmüş bir kırıntının peşine düşen sayısız sinek vardı. Ev bark hak getire. Adım başı çadır dediğin iki parça dal, beş on parça çabut. İçeride yalnız gözlerinin feri gitmiş, ağzının kenarındaki arta onlarca sinek üşüşmüş çocukları görürdünüz. Yüreğiniz sızlayarak.
Kavuran bir güneş, bir sıcak rüzgar, bir de böceklerin vızıltısı dışarıda sizi karşılamaya hazırdı. Çadırların kenarında iki büklüm, açlıktan diz kapaklarıyla karnına bastıran anneler. Yüzleri korku dolu. Zaten yiyebildikleri ancak parmak sayısınca lokma. Çoktan vazgeçmişler kendilerinden. Bilmem kaç yıl olmuş aynada yüzlerine bile bakmamışlar. İki kadın bir arada iki lafın belini bile kırmamışlar. Çünkü onların belleri kırık, kolları kanadı gibi. Çocukları aç, çocukları hasta, çocukları ölüm kusuyor. Kamplarda anneler ortalığa kulak kesirirler. İçleri acıyarak, yürekleri sızlayarak. Sinmiş, titreyen bir balık gibi irkiliverirler. Bir çığlık, bir figan, hangi çadırdan geldiği belli olmayan, hayata merhaba diyemeden ölümle selamlaşan çocukların arkasından kulakları tırmalayan bir feryat. Yine bir yıldız kayar. Yine bir umut göçer. Yarına vedalaşırlar, ellerini bile sallamaya korkarak. Görünende ölen yalnızca bir çocuk değil, binlerce çocuk aslında. Bir anne değil, binlerce anne ölümün farkında. Öyle demiyor mu şair? Anne ölünce çocuk, çocuk ölünce anne. Anne ölünce çocuk, bahçenin en yalnız köşesinde. Elinde bir siyah çubuk, ağzında küçük bir leke. Çocuk öldü mü güneş, simsiyah görünür gözüne. Elinde bir ip nereye, bilmez bağlayacağını anne. Kaçar herkesten, durmaz bir yerde. Anne ölünce çocuk, çocuk ölünce anne. Burası Afrika, burası Somali, burada gülmenin adı siyah, gözyaşının adı açlık. Somali'nin nüfusu yaklaşık on milyon. Somali'de altı dakikada bir çocuk ölüyor. Bir araştırmaya göre doksan günde otuz bin çocuk ölümle tanıştı. Ölüm nedenleri ise açlığa bağlı hastalık.
Dahankeena qaaliga.
Türkiye'de ise bir günde yaklaşık beş milyon ekmek çöpe atılıyor.
Aqoonta raggii lahay baa tariibka galay.
Açlıkla tokluk arasında bir ekmek var der ya eskiler.
Qurba intii joogta qawbay ku nool yihiin.
Bir ekmek, bir hayat demek.
Oqaashahan sucuudibow qaybihii ku jaabay.
Ya beş milyon ekmek?
Hablihii qurux badnaa quurigaaya.
Somali'de ölen çocuklar anneler değil aslında.
Ragow ilaa qaldameeyoon qalbiga lahayn.
Ölen insanlık. Onların yalnızca derileri siyah.
Qoray lagu qaadaa qahalkooda lagu jabshaa.
Bizim gibi içleri değil.
Qada midkii raasha qoorta la qabanaya.